Güzel bir soru karşınızdayım. Bayağı uğraştırıcı, güzel bir oran orantı sorusu. Şimdi sorumuza şöyle bakalım. Üst tarafta 5 kilogramlık mamalar, alt tarafta da 3 kilogramlık mamalar yerleştirilmiş. Tamam. Üst taraftaki mamaların 1 bölü 3'ü ve alt taraftaki mamaların 1 bölü 5'i satıldığında üst taraftaki satılan mamaların toplam ağırlığı, alt taraftaki satılan mamaların toplam ağırlığının oranı 10 bölü 7 olmuş. Bu pet shop'ta ilk durumda 3 kilogram ağırlığındaki mamalardan 70 tane bulunduğuna göre ilk durumdaki 5 kilogram ağırlığındaki mamalardan kaç tane bulunmaktadır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. İlk önce üst taraftaki için bakalım. Üst taraftakiler 5'er kilogramlık mı? Alttakiler de 3'er kilogramlık mı? Böyle bir yazalım. Bir tablo oluşturacağız. Şimdi ben diyorum ki benim elimde 5 kilogramlıklardan 3x adet olsun. 3 kilogramlık mamalardan da 5y adet olsun. Bunu neden böyle dedim? Şunlara orantı olarak söyledim. Çünkü üst taraftaki mamaların 3'te 1'ini satıyormuşuz. 3x adetim varsa bunun 3'te 1'i nedir? X adet satılır demek. Diğeri de 5'te 1 ise y adet satılır demek. Bunlara not olarak düştük. Şimdi devam edelim. Satılan mamaların toplam ağırlığı, üst taraftaki satılan mamaların toplam ağırlığı ile alt taraftaki satılan mamaların toplam ağırlığının oranı 10 bölü 7'ymiş. Şimdi arkadaşlar bundan x adet sattıysam ben ve her biri de 5'er kilogramsa bunun toplam ağırlığı ne gelir? 5x kilogram gelmez mi? Diğerinde de 3 kilogramsa her biri ve ben bundan y adet sattıysam toplam kilogram ne gelecek? 3y mi? Tamam. 3y kilogram diyeceğim. Bunların oranı neymiş arkadaşlar? Şöyle biraz yukarı kaldırayım. Bunların oranı neymiş? 5x bölü 3y eşittir 10 bölü 7'ymiş. Burada x, y'yi yalnız bırakırsam bir oran orantı yapacağım. Çünkü şurada 5'leri sadeleştirebilirim. 2 gelir. Buradan da x bölü y eşittir 6 bölü 7 gelecek. O zaman x 6'nın bir katı olacak. Y de 7'nin bir katı olacakmış. Tamam mı? Şimdi bize ne sormuş? Bu pet shop'ta ilk durumda 3 kilogram ağırlığındaki mamalardan 70 tane bulunduğuna göre demiş. Şimdi 70 tane varsa ben buna başta 5x tane var demiştim. 5y adet var demiştim değil mi? O zaman ben burada y'yi ne bulacağım? Bakın arkadaşlar şimdi 3 kilogram ağırlıktaki mamalarda 70 tane varmış. Ben buna başta 5y adet demiştim. O zaman 5y adet 70'e mi eşit olacak? Ben buradan y'yi 14 mü bulurum?
Tamam. Burada ben y'yi 7K bulmuştum. O zaman 7K eşittir 14 mü olacak? K ne gelir? 2. Buradan x'i ne bulurum o zaman? K yerine 2 yazarsam 12. Bu da tamam. Yani x eşittir 12 buldum. Y eşittir 14 buldum. Bunları aldım. Şimdi benden ne istiyordu? 5 kilogram ağırlığındaki mamalardan kaç tane bulunmaktadır? İlk durumdaki halini soruyor. 5 kilogramlık mamalardan 3x adet vardı. Ben x'in 12 olduğunu buldum. O zaman x yerine 12 yazarım. Buradan da cevabımız 3 çarpı 12'den 36 adet olarak bulmuş oluruz. Güzel bir soruydu. Umarım anlamışsınızdır. Eğer kafanıza takılan, anlamadığınız bir yer varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. İyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.